Hepinize selam arkadaşlarım, kankalarım. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Korkunç Bebeği oynayacağız. Korkunç Bebeğin son bölümleri artık. 22. gündeyiz bugün arkadaşlar. Vardiyaya başla diyor. Buradan vardiyamıza giriş yapalım. Evet. Bebekleri eğlendir diyor.
Good morning, 225. We've had a new arrival.
Döndür.
The perfect day for a fun fair.
<laughs> Eğlendin mi? Gel bakalım bebek. Bebek, tatravalli. Hadi. What? Nereye gitti bu? Bir tane daha var. Hey. Ver şunu kumandayı bana. Bak ya.
Was that entirely necessary?
Oho, oyuncak uçağı aşağı indir. Bu gerçekten gerekli mi?
Get it down so we can continue with the festivities.
Nasıl indireceğiz aşağıya? Şöyle yapsak. Bu bebeği alsak. Buraya koysak. Sonra bunu alsak. Buraya koysak. İndiremedik. Nasıl indireceğiz? Abi kumanda kırık. Ben çıkabiliyor muyum tatravalliye? Tatravalli. Bebeği tut. Oyuncak uçağı indir. Abi. Siz ne yapın biliyor musunuz mu? Bebeler. Gel şöyle. Arabayla. Gezin abi. Bak ya, küçük bebeği ezdi. Gel sen de. Sen de buna bin. Tamam mı? Öbür bebek. Sen neredesin? Gel ağlama gel, kıyamam sana. Sen de buna bin. Heh, sen de böyle dön. Abi bunu nasıl indireceğiz aşağıya? Bunu aşağıya nasıl indireceğiz? Burada ne var? Oyuncak uçağı aşağı indir diyor. Dur ya, şu kayıt da bir durmadı. Neyse çalsın ya, güzelmiş. Oo. Bu ne? Dondurma hazır. Arkadaşlar. Dondurmaya bak. <laughs> Bebo, dondurma yiyecek mi? He? Aa, dondurma gitti. Bırak lan. Dondurma gitti senin yüzünden. Senin yüzünden dondurma gitti pis bebek. Abi oyuncak uçağı nasıl indireceğiz şimdi aşağı? Döndür. Bu da mı dönüyor? Vay. Çok güzel. Şimdi bir dakika abi. Şurayı bir açalım. Burada neler var? Burası değil. Bunu nasıl indirebiliriz aşağıya? Altı ruh kurtar diyor. Ruhları nereden bulacağım ben ya? Şuradan çıkabiliyor muyuz? Buradan çıkamıyoruz. Peki buradan girelim. Tamam mı? Şuradan bir yukarıya çıkalım.
O uçağı nasıl kurtaracağız arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Uçağı nasıl? Uçağı nasıl alacağız oradan? Kardan adam. Kartopu al. Ha, bir dakika. Kartopu fırlatsak düşmez mi? Bir parça kömür al. Aa, bir dakika dur. Kömürü fırlatamıyoruz. Süsü fırlatabiliyor muyuz? Abi. Bu ne? Bir dakika. Bunları yapalım mı? Kolu yerleştir. Bunu da yerleştirelim. Şuradan kömür alalım. Göz yapalım. Bir tane daha alalım. Bir gözü büyük, bir gözü küçük olsun. Süs alalım abi. Süs yerleştir. Bir daha alalım. Bir daha yerleştir. Güzel oldu mu arkadaşlar? Allah kırıldı. Bu ne? Bu ses ne ya? Lan bozacaksınız makineyi. Abi. Bunu uçağı nasıl alacağız ya? Yok mu bu uçağı nasıl alınacağını bilen? Kartopu fırlatıyorum. Gene düşmüyor. Tam da vuruyorum ha. Yok. Öyle değil. Kayalım. Oh, kaydıraktan kaydık. Buradan tırman. Bu ne? Şu kaydı bir durduralım. Peluş bebeği tut. Peluş oyuncak. Şimdi sipariş ver diyor. Hayır, şu an sipariş vermek istemiyorum. Arkadaşlar bunu nasıl alacağız? Bana bir söyle. Merdiven. Bir dakika, merdiven bulmamız lazım. Biz buraya nereden geldik? Abi bir tane merdiven lazım bize ya. Personel odasında merdiven var mıdır? Acaba? Oyuncak uçağı indir. O ne? Bir dakika, oradan bir şey açıldı. Bu ne? Kalem. Ne işe yarayacak bu? Şu an bir işe yaramıyor abi. Lan ne yapıyorsunuz ya? Dondurma mı istiyor bunlar ya? Al.
Al lan. Vurup durma. Yeter. Sen çok kötüsün ya. Bu neden böyle kötü bakıyor? Tamam, sana da dondurma vereceğim. Al. Vurma. Allah Allah.
Ice cream privileges have been revoked.
Bu ne lan?
One per child. The sign could not have been clearer.
Ne? Bebeğe bak ne biçim oldu. Aha. <laughs> Boing.
Funfair Day is cancelled.
Orada neler vardı?
That plane was company property.
Fazla beslenmiş bebeği alt değiştirme masasına götür.
Beloved toy. Take that overfed child to the changing room now.
Abi bu bebeğin altı değişir mi? Şuna bak. Oh, düzeldi bari iyi. Alt değiştirme masası nerede? Burada. Koy abi. Altını değiştir. Ver abi bir tane bez. Ya bebo. Ya buraya nereye gidiyorsun? Ananın. Ne oldu?
Intruders detected. Lockdown in effect.
Kilitlenme devrede. Oo, bir şey oldu. Ne oldu böyle? Allah.
His dolls. No hesitating, 225.
Kilitlendik.
Destroy every last one of these spies.
Casusları yakala. Sen ne yapıyorsun burada bebek? Lan. Ne yapacağız? Abi nasıl yakalayacağız bunları? Casusu yakalamak için bizim eldivene mi ihtiyacımız var? Casus nesnesini eline al. Alamıyorum. Elektrik çarpıyor. Abi bir şey lazım bize ya. Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ne lazım bize arkadaşlar? Nasıl tutacağız bunları? Yardım edin. Yorumlarda yazın. Tamam, bu kardan adam. Kar topu, bir parça kömür, bir kola. Bununla mı tutsak? Bununla tutabilir miyiz acaba? Arkadaşlar bunları yorumlarda yazın lütfen. Bunları neyle ben tutacağım? Şu casuslara bakın. Bunu tutabiliyor muyum? Hayır. Bunu da tutamam ki. Aha! Vay! Gel abi. Gel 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 gel. Buldum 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 buldum. Buldum buldum buldum. Gel buraya casus. Aç şunu. Bebeği de mi çektik yoksa? Nerede bu öbür casuslar? Neredesiniz abi?
Aha gördüm. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bunu da yakaladık. Sen daha lazım. Nerede abi? Nerede abi? Gördüm yukarıda. Gel. Allah. Süpürgeyi bıraktık. Buradan çıkamıyoruz. Bak şimdi o casusu ne yapacağım? Nasıl çekiyorum süpürgeyi? Lan bebo. Gel buraya. Gel lan. Hah. Bunu da yakaladık. Kay bebek. Vallahi seni de çekerim bak. Arkadaşlar öbür casus nerede? Gördüm seni. Bizim süpürge nereye gitti? Arkadaşlar.